Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün yeşil mercimek yapacağız. Yeşil mercimeğimiz için tenceremize biraz su ilave ettim. Şimdi buna iki su bardağı kadar yeşil mercimeğimi ekleyeceğim. Yaklaşık bir beş on dakika haşlayacağım. Ondan sonra da yapım aşamasına hep birlikte geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim burada görmüş olduğunuz iki su bardağı yeşil mercimeğim var. Bir güzel yıkadım. Şimdi bunu tencereme ilave ediyorum. Tenceremizin altında yakıyoruz. Dediğim gibi yaklaşık bir on dakika haşlamaya bırakıyoruz. Mercimeklerimiz haşlanırken biz de bir taraftan yemeğimizi pişirmek için malzemelerimizin hazırlığına başlayalım. Bir baş kuru soğan, bir orta boy patates. Ben e, havucu iki tane kullandım. Siz bir tane de kullanabilirsiniz. üç dört diş sarımsak, yarım çay bardağı pirinç yıkanmış, baharatlarım, bir yemek kaşığı salça ya da benim gibi e, yazdan hazırlıyorsanız domates sosunuz varsa ben salça yerine domates sosu kullanacağım arkadaşlar. Ben domates sosumu biraz da kırmızı biber ekliyorum. O yüzden zaten salçanın yerini tutuyor. Tekrar bir salçaya gerek kalmıyor. Ben zeytinyağlı olarak yapacağım. Evet, soğanlarımızı doğramaya başlayalım. Mercimeklerimizi süzdük. Şimdi tencereye yağımızı ilave edelim. Biraz sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar. Soğanımızı ve sarımsağımızı ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı soteledik arkadaşlar. Şimdi havucumuzu ve patatesimizi de ilave ediyoruz. Yeşil mercimeğimizi de ilave ediyoruz. Siz bir yemek kaşığı salça kullanabilirsiniz. Pirinçlerimizi de ekliyoruz. Biraz kırmızı biber ekleyeceğim. Karabiber. Çok az bir şey kimyon ilave ediyorum. Tuzumuzu da ilave edip üzeri geçecek şekilde su ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar.